Bir gün Hz. İsa Aleyhisselam'a dediler ki, ya İsa ölüleri diriltiyor, bir de bize öğretsen. Havariyundan bir tanesi. Olur, nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Bu biiznillah, Allah'ın izniyle kalk demek. Geldi adamı birine vurdu. Öldü adam. Hemen adamlar geldi bunu diyorlar. Ya İsa senin havariyundan birini öldürüyorlar, koş. Durum nedir? İşte şu adamı öldürdü. Bismillahirrahmanirrahim. Bu biiznillah diyor, kalkıyor. Adamı mesediyor. Sığaç diyor, adam hayat diyor. Belki geliyor diyor ki çok dayak yedim. Sen de aynı söyledin, ben de aynı söyledim. Niye böyle oldu deyince evladım diyor şu dilinle kalp diyor bir olması lazım. Senin dilin ayrı, kalbin ayrı. İkisi birleştiği zaman olur. Bizlerin de kalpleriyle dili Allah dediğimiz zaman kalbimiz de Allah demesi lazım. Resulullah Efendimiz'e salat selam getirirken kalbimizle tasdik etmesi lazım. İşte o zaman mümin olurum. O zaman Allahu Teala bizim istediğimizi verir. Bunun için de Allah'ı çok zikretmek gerekiyor. Allah'ı çok zikredelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine soruyorlar. Ya Resulallah, cihat mı eftal, zikir mi eftal? Elinize kılıcı alsanız, kafirle savaşsanız kılıç kırılsa, tekrar bir kılıç daha alsanız, yine savaşsanız yine kılıç kırılsa, tekrar bir kılıç daha alsanız, kılıç kırılana kadar savaşsanız, o da kırılsa işte zikrin muadilidir diyor. Sahabeler çok zikir yaptığı için bütün kainata dağıldılar. 1400 sene geçtiği halde Ebu Bekir Sıddık, Ömer Faruk, Osman-ı Zünnüreyn, Eshab-ı Süffe, Eshab-ı Ensar'ın, Eshab-ı Muhacirin diyor, duaları diyor. Onlara dua etmeyince bizim dualar kabul olmuyor, muallakta kalıyor. Onlara dua ettiğimiz zaman duamız derhal müstecap oluyor veyahut da Allahu Teala ahirete tehir ediyor. Bütün onları sevdiğimiz gibi onlar için nasıl yaşadıysa, onlar nasıl Allah'ı sevdiyse, Resulünü sevdiyse bizler de aynı seveceğiz. Allah'ımız bir, kitabımız bir, Peygamberimiz bir.